Merhaba hocalarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, vasıta durumu ekinden bahsetmiştim. Şimdi yön gösterme ekiyle isim çekim eklerine devam ediyoruz. Yön hali ya da yön gösterme eki derler. Bakın bu çok kolay. Bu ek yön hali ya da yön gösterme eki dediğimiz ek dünyanın en kolay ekidir. Gidiyorsun, her şey çok güzel. Garu'yu görüyorsun, Garu'yu görüyorsun, Aru'yu görüyorsun. Rare e, eklerimiz Garu, Garu, Rare. Bunlar Karu olabilir ileriki dönemlerde. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Eki tanıyorsun. İsmini koyacaksın. Yönelme diyorsun. Yönelme dedin, yanıldın işte. Yönelme ile yön göstermeyi birbirinden ayırt et. Unutma ki bak, yön gösterme ya. Yön gösterme olduğu için oradaki R neden vurguluyorum? Fonetik zeka. Şurada gördüğünüz R'yi hatırlatsın size. Yani ekin içinde R varsa yön gösterme diye hatırlayın. Anlaştık mı? Yönelme K K. Yön gösterme garu, ra, ngaru bunlar. E, asıl yani şöyle söyleyebilirim. Birincisi garu, geru ekimizdir. Üzerinde ek olmayanların üzerine iyelik eki olmayanlara garu diye gelir. İlgerü, ileriye, ileri dediğinde doğu. Kuru garu, kuru, kirü, kidin görürsen batıydı. Geri demek batı demek, ileri demek doğu demek. Her zaman kuru garu, batıya doğru. Ebgerü, eve doğru. Türk kagangaru, Türk kağanına doğru. Mesela şöyle bir cümle. Oguz garu süt aşıktımız. Oğuzlara doğru sünedir, askerdir. Asker taşıkmak, taşmak, taştan daha doğrusu taş dış ya. Taş dış, taşıkmak dışarı çıkarmak, sefere çıkarmak. Yani ülkenin dışına göndermek, asker göndermek, asker sevk etmek, sefere çıkmak, kendi bulunduğun ülkenin dışına çıkmak, taşıkmak o. E o zaman ne demek oluyor? Oğuzlara doğru, garugerü, e doğru diye alabilirsiniz. O yöne doğru. Asker sefere çıkardık, asker gönderdik. Anlaştık. Garugerü'de korkacak hiçbir şey yok. Tek korkacağın yönelme deme buna. Yön gösterme. Hep R var içinde. K K'de R yok. Ona yönelmede, buna da yön göstermede. Aynı durum yani üçüncü tekil iyelik ekinden, üçüncü şahıs iyelik ekinden sonra ngarungeru diye çıkıyor. Neden? Çünkü zamir n'si gelecek üçüncü tekil iyelik ekinden. Mesela ortu sınarı diyor ya, şurada gördüğünüz sığısı kesinlikle üçüncü tekil iyelik eki. Yanına bak şuraya yazayım hadi, dayanamıyorum. Ortu ya, ortusu üçüncü tekil iyelik ekinden sonra her zaman ne zamir n'si çıkar. E, ekin senin garu geru ise eğer ne olur? Olacak olan belli. N ile G birleşirse samanlık seyran olur. Ne olur yani? Damak n'sine dönüşür. Yani nazal n diye bildiğiniz n'ye dönüşür. O yüzden ngarungeru. Mantığı bu. Üçüncü tekil iyelik ekinden sonra ngarungeru çıkmasının nedeni bu. Ama ben bilmem hocam diyorsan ezberle. Üçüncü tekil iyelik ekinden sonra ngarungeru, Normal durumda iyelik eksiz halde garu gerü. Böyle bil o zaman. Tamam. Şahıs zamirlerinde de aynı şekilde kaynaşma var. Angaru, ona doğru. Çünkü a üçüncü tekil kişi zamiri ya da işaret zamiri yanına zamir n'si gelir. Yine aynı mantık bak. Garu geldiğinde zamir n'sine dönüşür. Angaru şekline gelir. Bir de bir bu var. Garu gerü ve üçüncü tekil iyelik ekinden sonra ngarungeru. Bu arada üçüncü tekil iyelik ekimi, üçüncü çoğul iyelik ekimi onu bağlam belirler. Çünkü bizde çokluk eki larler kullanılmaz. Sı, si hem üçüncü çoğul iyelik eki için hem üçüncü tekil iyelik eki için kullanılır. Aklınızda bulunsun. Bir de ra var. Ra. Mısır'da bir tanrı değil. Göktürkçe'de, Orhon Türkçesinde yön gösterme eki ra. İçre, içe doğru. İşte size günümüzde yaşayan hali taşra, dışarıya doğru, dışa doğru. Taşra görevi yapacaksınız. Şehrin göbeğinde mi yaparsınız? Hayır, şehrin dışında bir yerde yaparsınız. İlla doğuya gitmenize gerek yok taşra görevi için. Bulunduğunuz şehrin köylerinde ya da kasabalarında yapabilirsiniz mesela. Tamam, taşra bugün kalıplaşmış olarak fosil haliyle günümüze kadar gelmiş sözcüklerden yalnızca bir tanesidir. Önre, öne doğru, her zaman ön dediğinde aynı zamanda doğuda hem ön demek hem doğu. Şadra, şada doğru gibi gelecek. Ra, re, garu, geri. Bunda hiç korkulacak hiçbir şey yok. Sordu, sorduğunda da rahatlıkla herkes yapacak bunu. Sen de yapacaksın. Herkesin yapmadığını da yapacaksın. Öyle atanacaksın. Şimdi Göktürkçe'de soru eki var mı? Var. Hem de iki tane var ve hep yuvarlak biçimiyle var. Bugün mımi mumi diye kullandığımız soru eki ya da soru edatı diye kimine göre var ya mımi mumi. O zamanlar sadece, unutma, sadece yuvarlak biçimiyle var. Mesela kagan mı, kaan mı, bar mı, var mı gibi. Bir de işte günümüzde bulunmayan, zaten daha sonraki süreçte ortadan kalkacak olan Göktürkçe'ye has bir soru ekimiz daha var. Gugü. Mesela bargu var mı? Beglergü, beyler mi gibi. Bu, bu da aklınızda bulunsun. O da yuvarlak. Yani Göktürkçe'de soru ekleri iki tanedir. Muyla gu'dur ve her zaman nasıldır? Asla bunun gelecek bir dönem gelecek, düz, düz halini de göreceğiz. Her zaman Orhon Türkçesinde yuvarlaktır diye bilin kafi. Göktürkçe'de de soru eki varmış yani. Zaten soru ekinin bulunması Hint Avrupa dillerinden ayrıldığını gösterir bunun. Kök Türkçe'de, Orhon Türkçesinde isim cümlesi. Cümlenin sonuna bir isim soylu bir kelime gelir. İsim, sıfat, zamir gibi, erinç gibi, bar gibi bir isim gelir. Ya da ikincisi ermek fiiliyle, yani ekeylem fiilimiz var ya, ekeylemimiz var ya. Ekeylem o dönemlerde imek değil, ermek. Ermek fiili. Tamam, ekeylememizdir. Aynı bugün olduğu gibi idi, imiş, ise getiriyorsun ya, o zamanlar isesi yok. İdisi var, imişi var. Bir de geniş zamanı var. Erür diye gelen, bugün dırdır diye kullandığımız dırdır sonradan çıkacak. Göktürkçe'de erürle geniş zamanı yapılır. Bir özet. Şimdi başlıyorum. Bir. Mesela adam diyor ki Bilge Tonyukuk ben.
Ne demek istiyor? Bilge tonyu, tonyukum. Senin bugün zaten getirdiğin e, ismin üzerine getirdiğin o um eskiden ben olan kelimeydi. Bilge tonyukukum demek istiyor. Türk bodunu yeme yine gibi Türk halkı yine bulganç. Bakın bulganç ilginçtir. Ahmet Bican buna çok e, önem verir bu kelimeye. Çünkü soyut bir kelimedir. Kaos kelimesinin o zamanlardaki ismi bulgamak, bulamak demektir. Bugün de kullanıyoruz ya, bulanık kelimesinde geçer. Bulamak, karıştırmak anlamına gelir. Bulamak, hatta belemek, una belemek e, fiili budur. Bulgamaktır. Bulganç, karış, bulgamak, karışmak, karışmak, karıştırmak, bulganç, karışıklık, kaos. Türk halkı yine kaostadır, ko- kaostur, karışıktır ha gibi tam çeviri istiyorsanız Türk halkı da, da için kullanılıyor yeme ya da yine içinde kullanılabilir. Türk halkı da, Türk milleti de karışıktır, kaostadır gibi çevrilir. Bak ne oldu? Sonuna bir ol getirdi sadece. Bulganç ol. Türk halkı karışıktır gibi. Hani bugün de dırdır getirmeden bu kız çok güzel diyorsun ya hani. Güzeldir demene gerek yok böyle. Sonra isim getirerek oluyor. İlte bunu yok. İl ne? Devlet, ülke. İlte bunu yok. Bunu nedir? Bunu nazal neyle yazılır? Bunu sıkıntı, dert, gam, tasa, keder, sıkıntı. Bugün bunak dediğiniz insanlar var ya, yaşlanınca bunuyacağız ya, işte o bu o köktür, bun kökü. Bunsuz, bun, efendim bungun diye bir kelime var. Şairler çok kullanır bunu. Depresyonun Türkçesidir. Bungun sıkıntı demek hocam bun. Nazal nelidir? Bungu yok. Ülkede sıkıntı yok. Bitti bak, birebir çevirdim. Cümlenin sonuna bir isim getirdim. Yok şeklinde. Nenge monungu yok. Hiç sıkıntın yok anlamına geldi. Evet, bunu almak. Bulgar kelimesi de öyle diyorlar. Evet, bravo. Ee, oraya gidince, Avrupa'ya gidince karışmışlar işte. Bulanmışlar, karışmışlar. Bulgamak karışmak ya. Karışmış Bulgar diye bir millet çıkmış diyorlar. Türklerle Avrupa milletleri. O da doğru. O yani o da var teoriler arasında. Nenge hiç demek, unutma. Nenge, nenge, neng var kuzum. Neng hiç demek ama, tamam mı? Neng hiç. Bunu sıkıntı demekti. Bakın şurada gördüğünüz uk işte nazal n ile g e, nöbetleşme halindedir ya Orhon Türkçesinde. İşte aslında nazal ne? Bunun yani sıkıntın, senin sıkıntın yok. Hiç sıkıntın yok. Ya diyor ki işte Ötüken yaylasına gidersem, Çin'e de arkış tirkiş gönderirsem, yani e, neydi? Kervan gönderirsem hiç sıkıntı yok. Çin'in yanına yaklaşıp da orada asimile olmama gerek yok. Ben e, adam anlatıyor. Bilge Kağan konuşuyor. Ben diyor Ötüken Dağı'na, yaylasına, ormanına çıkarım. Orada diyor kağanlığımı kurarım. Çin'e de kervan gönderirim. Hadi bakalım bana iyi ipek vermesinler diyor. Orada geçiyor. İlde hiç sıkıntın yok. Azu bu sabımda igit bargo. Azu yoksa demek. Yoksa Bu sab ne? Söz. Bu ne? Bu sözcüğü ne? İşaret sıfatı. Bu söz dediğinde Türkiye Türkçesi düşün. Bu sözümde iyelik eki birinci tekil dade bulunma. Yoksa hani ya da yoksa bu sözümde igit yalan demek. İgit bargu yalan var mı? Yoksa bu sözümde yalan var mı? İlim amtı kanı kanyu hatta. İlim, devletim, ülkem, amtı imdi. Eskiden amtıydı. Sonra imti, imdi oldu. Sonra uş imdi ile birleşti. Uş imdinin u'su düştü. Oldu sana şimdi. İlim amtı kanyu. Kayu olacak sonra bu palatal neyle yazılan hani demek. Devletim, ülkem şimdi nerede diyor. Hani diyor aslında. Bugünkü hani'nin kendisi kani. Bir isim cümlesi şöyle kurulabilir. Yüklemde bir isim koyarsın, isim cümlesi olur. Bu şekilde var. İkinci yöntem de şudur. Ermek fiiliyle, yani bugün Türkiye Türkçesinde gördüğünüz imek fiili var ya, bununla da yapılabilir. İmek fiili bugün eski Türkçedeki erden çıkmıştır. Erin, ermek fiilinin günümüzdeki versiyonu imek fiilidir. Günümüzde pek de kullanmayız aslında. Düşürürüz genellikle. Ama işte eski Türkçe'de asla düşmez. Ermek, yani ek eylem ermek fiilini kesinlikle görmek zorundasın eski Türkçe'de. Eski Türkçe daha kolay. Modern Türkçe daha zordur aslında. Ek eylem düşer çünkü Türkiye Türkçesinde. Türkiye Türkçesinde olduğu gibi Göktürkçe'de de yüklem haline getir. Ek eylemin görevine Türkiye Türkçesinde iki görevi vardır. Temel olarak dört görevi vardır. Ben ikisini söyleyeyim. Temel bunu anlatırlar çünkü. Bir, ismi yüklem yapar. İki, basit zamanlı eylemleri birleşik zamanlı eylem yapar. İşte Göktürkçe'de de aynı, biliyor musunuz? Ermek fiilini gördünüz. Erti, ermiş görürseniz eğer bir yerde bir öncesine bak. Eğer ertiden, ermişten bir önce isim varsa ek eylem ismi yüklem yapmıştır. Erti ermişten bir öncesinde çekimli bir fiil varsa basit zamanı birleşik zaman yapmıştır. Burada anlatacağım şu an isim cümlesi olduğu için böyle örnekler göreceksiniz. Bak bugün de kullanılıyor. İdi diye kullanıyorsun. Erti, imiş diye kullanıyorsun. Ermiş, değil mi? Güzel imiş, büyük imiş, güzel idi, büyük idi, zengin idi gibi ismi yüklem yaparken, fakat bugün kullanılmayan bir yapı var Göktürkçe'de. İşte bunu sorarlarsa bu ne lan diyebilirsiniz. Şu an Türkiye Türkçesinde idi, imiş eklenir. Orhun Türkçesinde geniş zaman da eklenebiliyor ek eylemin üzerine. Ek eylemin geniş zamanı dediğim olay Orhun Türkçesinde nasıl yapılıyormuş? Erürle yapılıyormuş. Sonra Orta Türkçe'de tururla yapılacak. Sonra bugünkü dırdire dönüşecek. Yani sen bugün dırdir bildirme eki ile yapıyor iken Göktürkler erürle yapılıyor. Yani ek eylemin üzerine geniş zaman getirerek yapıyor. Aklınızda bulunsun. Evet. Bodun boguzu tok erti. Türkiye Türkçesi. Bodun ne? Halk, millet. Boğa, boguz ne? Boğaz. Milletin boğazı tok idi. Ama idi diye çıkmaz. Hep erti diye çıkar. L N R'den sonra bakın T diye geliyor. D diye gelmiyor. Tok erdi, tok idi. Tabgaç kagan yagımız erti. Yagı nedir? Unutma bunu. Düşman. Tabgaç Kağan'ı, Tabgaç Hakan'ı düşmanımız, düşmanımız idi. Tabgaç Kağan'ı düşmanımız idi. Düşmanımızdı.
Ek eylem. Gördünüz mü? İllik bodun ertim. Bakın şu kelimeyi size biraz açayım. Nereye açayım? Şuraya açabilirim. İl devlet demek değil mi? Yanına illik geldi. İllik ayrıdır, ilik ayrıdır. İllik diye gelirse bu lıglik isimden isim yapan ektir. Yani ne demek? İl devletse bugünkü lığli ekidir. Söz sonu g'si düşer. Devletli, devletli halk idim diyor. Devleti olan devlet sahibi millet idim diyor. İllik derse devleti anlamına gelir. Ig igi belirtmedir ama illig diye gelirse isimden isim yapımını ekidir. Devletli halk idim, millet idim diyor. Bodun halk, ertim idim. Ne olacak başka? İlligin türü ne olur biliyor musunuz? Tür, tür konuşursak sıfat olur. Nasıl millet? Devletli millet. Nasıl millet? Devlet sahibi millet. Al sana sözcük türü sorulursa al bir de sıfatları da böyle göstereyim arada. Biz iki bin ertimiz, biz iki bin idik. Yani biz iki bin kişi idik diyor. Türkiye Türkçesi, bunu da anla. Kaganı Alp ermiş. Alp nedir? Cesur, yiğit, mert. Kağanı cesur imiş. Benim bodunum anta erür. Al sana geniş zaman işte. Benim ne? Bu dönemde m'li hali yok. Hep nazal nelidir ilgi eki, unutma. Benim bodunum, benim halkım, benim milletim. Anta, onda, orada, erür. Erür gördün, şok olma. Ek eylemin üzerine geniş zaman. İşte biz bugün neyle yaparız bunu? Dırdırle. Benim halkım, benim milletim oradadır diyor. Oradadır diyor. İsim cümlesi böyle yapılır hocam. Aklınızda kalsın. Bağlama eki diye bir ek var. Çok ilginç bir ektir bu. Bizdeki V manasına gelir. O zamanlar V yok. V zaten Arapça bir sözcük. Onun yerine işte bunu kullanabilirsiniz. Takı kullanılır V yerine. Takı. Bugünkü dahi sözcüğün atası olan takı kullanılır. Bir de bu lığlı, iki tane lığlı getirirsin. Tünlü künlüden anlatayım. Kolaydan zora gidelim. Tün gece demek malumunuz. Tünemek gecelemek anlamına gelir. Kuşlar tüner ya böyle geceyi geçirmek, tünemek. Tün gece. Tünli, künli, kün gündüz. Şimdi iki kelimeye de bakın her iki kelimeye de lı, getir, li getiriyorum. Tünli, künli. Fakat bunun çevirisi geceli gündüzlü olmuyor. Gece ve gündüz oluyor. Aslında bu günümüzde yaşıyor. Şöyle konuşursun. Geceli gündüzlü ders çalıştım dediğinde şunu anlatmış olurum. Gece gündüz ders çalıştım. Gece ve gündüz ders çalıştım anlamına gelir. Anlatabildim mi? Her iki kelimeye de eklenir bu lı'li eki. Fakat ortaya çıkan sonuç şu olur. Gece ve gündüz. Bugünkü V ile karşılık getiririz. Bak. Begli ve bodun. Bey ve millet. Boy. Sonuna belirtme eki gelmiş. Belirtme eki sondakine gelir. İkisine lı'li ekledin ya. O ikisini birleştirmiş oldun. Yani bağlaç getirmiş gibi oldun. Sondakine ek, gelecek ek sondakine gelir. İkisine birden getirmene gerek yok. Çokluk anlatmış bağlamda beyleri ve milletleri, beyleri ve on, beylere ait boyları demek istiyor. Toruk bukalı, semiz bukalı.
Toruk, zayıf, semiz, yemiş yemiş, semirmiş deriz ya. Semirmiş olan kişi semizdir. Semiz bukalı, buka boğa. E, zayıf boğa ve semiz boğa. Lar kendin getirebiliyorsun. Bağlama göre çoğul olduğunu anlıyorsun, getiriyorsun. Tamam. Böyle bir ekimiz var. Aklınızda bulunsun hocam. Sayılar. Orhon Türkçesinde sayılar, asıl sayılar, topluluk sayıları, katlama sayıları, sıra sayıları diye ayrı ayrı işleyeceğim ama asıl sayılarda bir nokta var. Gelin konuşalım. Birincisinde bir şey yok. sekiz on, bakın seksen, bugünkü seksen kelimesi birleşik kelimesi, kelimedir. sekiz on kelimesinden gelmiştir. sekiz on olmuş seksen. dokuz on olmuş doksan, aklınızda bulunsun. beş yüz, beş yüz, yedi yüz, iki bin, yedi bin, bir tümen, tümen kaç demektir diye sorsam herkes bin diyor. Tamam, ben derslerde hep soruyorum bunu, bin diye cevap veriyorsun. Hocam bin eski Türkçe'de zaten bin. Tümeni gördün mü? Unutma, bugün askeri bir terim olarak kullanılır. on bin anlamına gelecek. Tamam, binle nazal neyli yazılır? Binge. Bin bin. Tamam. Tümen ise on bin anlamına gelir. Belgisiz sıfat yapmak için on binlerce manasında kullanılacak. O zaman bir tümen on bin. Üç tümen kaç yapar? üç tane on bin, otuz bin. sekiz tümen seksen bin. on tümen yüz bin, değil mi? Şöyle on tane on bin çarpın yüz bin. Bunda bir şey yok. Bilirsin. Hiçbir şey yok. Bugünkünün aynısı çünkü. B'de de bir şey yok. Ne diyor hocam? Bir tümen, bir tümen kaçtı? on bin. Böyle verirse yaparsın. Artuku gördüğün yere bugünkü artı kelimesi işte. Artı yazıyorsun. Artuku yani bir tümenin artıralım yedi bin kaç yapar? on bin oradan, yedi bin buradan, on yedi bin. Bunu da sorduklarında artuku artı demek, toplarsın, olan biteni çıkarırsın. Benim beklediğim soru şurası hocam. Eski Türkler onluk sistemi kullanırken otuza kadarki sayılarda geçtiği onluğu değil, ulaşmaya yaklaştığı onluğu dillendiriyor. Hiçbir şey anlamadınız. Biz şöyle diyoruz ya, on bir on iki diyoruz ya, onlar farklı. Onlar biz mesela on bir dediğimizde onlar basamağını geçtim, bir de bir var diyorum. Onlar ise yaklaştığını söylüyor. Yani bir diyor, yirmi diyor. Yani bir var elimde, yirmiye doğru gidiyorum diyor. Şimdi mantığını boş ver. Anlamadınız, farkındayım. Ben size şunu anlatayım. Bir yirmi derse işte bunu sorduğunda kimse yapamayacak. Herkes bunu ne işaretleyecek biliyor musunuz? Seçeneklerde şu da var. Seçeneklerde yirmi bir var. Herkes gidip yirmi bire düşecek. Ama Artukuyla yapılan hariç bakın otuzlara kadar Orhun kitabelerinde otuzlara kadar bu sistem uygulanıyor. Bir yirmi dedi ya, şu yirmiyi al, adam sana yaklaştığı onlar basamağını söylemiştir. Birler basamağını önce, onlar basamağını sonra söylerse eğer biz şöyle yaparız. yirmi dedi ya, bunlar bir, bir onluk, bir onluk çıkar. Onlar basamağından bir çıkar. bir yirmi kaç yaptı? yirmi dedi. Bir onluk çıkar kaç yapar?
on yapar. Şimdi birler basamağını yanına yaz. on bir yapar. bir yigirmiye herkes yirmi bir diyecek, sen düşme. Sen düşmeyince atanacaksın işte. Tamam. Bunu bu buraya burası gelir. Yukarıdakini herkes yapar. Burası gelirse kimse yapamaz. Bilmiyorsan eğer öğren. Eki yigirmi derse otuzlara kadar böyle. Bak şimdi hocam şunu yapıyorum. Yigirmiden bir onluk çıkar. Şimdi biz normalde günümüz Türkçesinde önce onlar basamağını söyleriz, sonra birler basamağı. Mesela kaç? yirmi beş. Önce onlar basamağı yirmi dedim, sonra birler basamağı beş ya. Eğer senin, senin karşına önce birler basamağı hemen yanında onlar basamağından biri gelirse bil ki o onlar basamağından bir onluk çıkacaksın. Eki yigirmi. Yigirmiden bir onluk çıkar on. Ekiyi şimdi söyle on iki. üç yigirmi. Yigirmiden bir onluk çıkar on üç. dört yigirmi on dört. beş yigirmi on beş. altı yigirmi on altı. yedi yigirmi on yedi. Anlatabildim mi? dokuz yigirmi. yirmiden bir onluk çıkar on dokuz diyeceksin. Birler basamağı başta, onlar basamağı sonra gelince, böyle aralarında hiçbir şey olmaksızın gelince. Unutma bunu. O zaman bir otuz derse sana bir otuz, otuzdan bir onluk çıktı kaç kalır? yirmi. bir otuz derse o otuzu al, yirmi yap. Birler basamağını da yaz, yirmi bir olsun. Tamam. Eki otuz, otuzdan bir onluk çıkar yirmi, yirmi iki. üç otuz, otuzdan bir onluk çıkar. Bak birler basamağını önce verdi, onlar basamağını sonra verdiyse onlar basamağından bir onluk çıkararak anla. üç otuz, yirmi üç. beş otuz, yirmi beş. Gördün mü? otuzdan bir onluk çıkardım. Kaç kaldı? yirmi. altı otuz, yirmi altı. altıyı sonra yazıyorum. otuzdan on çıktı yirmi. yedi otuz, yirmi yedi. otuzdan yirmi yedi. bir kırk. Aha. bir kırk. kırktan bir onluk çıkar kaç? otuz. Yanına biri koy. otuz bir oldu. Anlaştık mı? Tamam. Bunu soracak sana. Ya daha doğrusu çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama çıktığında birçok kişi yapamayacak. Sayılara hiç bulaşmadılar. Aklınızda bulunsun. Şurayı herkes yapar canım. Bunda ne var? Bak şimdi otuz artı bir. Eğer böyle artı kuyla verirse bunu sen de yapacaksın. Böyle çıkarsa yap. Rakiplerin de yapacak zaten. Sen de yap. Herkes bilmez de. Artı ku deyince ne koyacaktın hocam? Bak otuz artı kuya ne koyacaksın? Artı bir kaç yapar? otuz bir. otuz artı ku sekiz. otuz sekiz. kırk artı ku yedi. kırk artı yedi. kırk yedi diye bunu zaten herkes yapacak. Sen de yapacaksın. Yapmazsan ben üzülürüm. Sıra sayıları hocam bakın. Birinci için kullanılmaz. Birinci için biz de bugün öyle kullanırız. İlki, en ilk, en ilki denir. Bu birinci demek. İkincisi de şöyle. Ne ile yapılıyor? Intı ile yapılıyor. Ekin ikinci demek. Ekinti ikinci anlamına gelir. Ekinti ikinci. Bir bu farklı. üç ve sonrası için bugün kullandığın, bugün sıra sayıları için ne kullanıyorsun? Incı, inci kullanıyorsun değil mi? Incı, inci ekinin atası. C yok. Onun yerine ne var?
Ç var işte. Birinci, ikinci dışındakiler üçüncü, üçüncü, dördüncü, dördüncü, beşinci, beşinci, yedinci, yedinci, onuncu, bir yigirminci. Bak bir yigirmi kaçtı? Yigirmiden bir onluk çıkardım on. Yanına biri koydum on bir. On birinci diye gelecek. Birinci, ikinci de başka en ilki, en ilk. Yani öyle kullanmamış, ıncı ile kullanmamış adamlar. Üçüncü ve sonrası için ınç kullanılmıştır. Bunu da yaparsanız müteşekkir kalırım. Zaten bu kolay. Bunu anladınız bence. Zamirlerde hiçbir şey yok hocam. Ben, sen, o, biz, siz, onlar aynı. Zamirler. Zamirlerde ben ne olabilir en fazla? Men olabilir canım. Költigin ve Bilge Kağan yazıtında men, Tonyukuk yazıtında ben şekliyle geçer. Burada aslında bir genişleşme görülüyor. B'nin M'ye dönmesi genişleşme Uygur Türkçesi döneminde daha da artacak. E, Tonyukuk'ta ben. Aynen. E A T ile ortak yönü bu. Süpersin. Anlatmıştım, unutmamışsın. B'li olması, B'li biçimlerin varlığı Orhun Türkçesi ile eski Anadolu Türkçesinin ortak kullanım alanlarıdır. Ortaktır bunlar. M, bir tek men var bunda. Uygur Türkçesinde bu genişleşme artacak. Bunça munça orada anlatayım. Men, sen, biz, siz bir şey yok. Benin, menin olur. Bak tamlayan durumu, ilgi durumu benim değil. Bizim değil. Tamam mı? Benim, bizim, şu M, bizim olacak şöyle. Hep nazal neyle. Orhun Türkçesinde ilgi durumu eki her zaman nazal neyle. Benin, menin, bizim. Bini, sini diye geçebilir. Bizni diye olabilir. Bana, mana, bunu da konuşuruz. Bana yönelme aldığında nazallaşır. Aynı mantık aslında. Ben ya hocam bak. Ben yönelme ekine G G geldi. N ile G kaynaştı. Ne oldu? Bana oldu. Bu E niye A oluyor noktasında iki görüş var. Birincisi analoji, ana sözcüğü yani ona anlamına gelen analoji olduğunu söylüyorlar. Buna benzediği için kimisi de şunu savunuyor. Aynı tengri, tanrı olmuştur ya. Damak N'sinin yani nazal N'nin, nazal N'nin art damaksıllaştırıcı etkisi nedeniyle diyen var. İki görüş var burada. Biri analoji anaya benzemiştir diyor. Biri de diyor ki nazal N E'yi A yapar. Tengri Tanrı'da olduğu gibi. O yüzden bana mana diye oluyor. Hani ünlü değişimi diyoruz ya Türkiye Türkçesinde. O sana, bizine, bizinte, sizde, bangaru diye örnekleri var. Bangaru yön gösterme durumunda. Sadece boşluklarda bu haliyle kullanılmamış demek oluyor. Kullanılanlar da bunlar. Bizte demiyor, bizinte diye böyle bir ek yığılması çok nadir. Uygur Türkçesinde çok fazla ek yığılması göreceğiz, anlatacağım. İşaret zamirleri bu var. Bunu, bunta, ol aslında işaret zamiridir. Ama kişi zamiri olarak da kullanılıma girmiştir daha sonra. Asıl burada A'dır hocam. Yanına da zamir n'sini alan A var ya. Üçüncü tekil kişi zamirimiz A'dır. Anı, anar, anta, angaru, anın gibi örneklerle karşımıza çıkar zamirlerde korkacak hiçbir şey yok. Sadece o zamanlar O yok. Onun yerine ol var ya da A var.
Daha da arkaik biçimi i. Kasrende anlatmıştım, hatırlayın. E, o zaman bugünlük bu kadar. Zamirleri anlattım en son. Bir sonraki derste zarf konusunu işleyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.